İyi günler. Narlı, Karacaali ve devam ederek Kumla Mahallesi'ne giden, oradan Gemlik merkezine giden toplu taşımalarda saatleri bayağı bir seyrek. Bununla beraber Narlı'da, Karacaali'de, Kumla Mahallesi'nde ve Kumla Köyü'nde oturan, çalışan genç kesimler işe gidip gelme konusunda sıkıntı yaşıyorlar. Bu konuda toplu taşımanın iki sefer arasındaki saatlerin düşürülmesi, gece saat 1'e kadar devam etmesi çok büyük bir önemli bir rol alıyor burada. Vardiyalı çalışan genç kesim belli bir saatten sonra toplu taşım bulamıyor. Servisi olmayan gençler var. Bu sebeple kısa keseceğim. Gemlik, Kumla Köyü, Kumla Mahallesi, Karacaali ve Narlı'da çalışan genç kesimler için toplu taşıma konusunda düzenlemeler yapılmalı. Çalışan genç kesimi düşünerek hareket edilmesi gerekiyor. O yüzden toplu taşıma konusunda önlemler alınması gerekiyor. Bu konuda yetkili kişiler tedbirlerini alsın. İyi günler dilerim.